Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizi bilmiyorum ama ben böyle kocaman ağaçların olduğu bir parka gittiğimde genelde bir ağacın gövdesinin dibinden gökyüzüne bakmayı çok severim. İşte öyle bir gün bugünün günlüğüne ilham olan bir şeyle karşılaştım. Bu beni çok heyecanlandırdı. Küçük bir kuş evi. Kuş evlerinin varlığı bu dünyada hala iyi insanların varlığını ispatlıyor bence. O yüzden onu görmek beni çok mutlu ediyor. Ayrıca da küçük ilhamlar verebiliyor. Bugünkü günlükte kuş evi tasarlayacağız. İşte bir tane daha. Bir kuş evi tasarlayacağımızı söyledim, evet, ama sadece bir kuş evi tasarlamak değil niyetim. Güzel bir dekorasyon köşesi yapmak istiyorum. Bunun için bir duvara, belki bir konsol, belki bir sehpanın üzerinde kullanılabilecek bir dekorasyon köşesi yapacağız. Onun için önce bir duvara doğru yaslayabileceğim bir pano hayal ettim. Onun çizimiyle şimdi başlıyorum. Kuş evi olunca tabii küçük kuşlara da ihtiyacımız var. Sanırım seramik hamurundan, bu kendiliğinden kuruyan seramik hamurundan yapacağım. Küçük kuşlar tasarlayacağız buraya. Dekorasyon köşemizin şu kısmında da kuş evlerini yerleştirelim istiyorum. Böyle bir tahtanın üzerine küçük çubuklarla, büyük ihtimal çöp şişlerle olur bu. Kartondan yapacağımız kuş evleri hayal ettim. Onları da buraya çizelim. Kuşumuz yalnız kalmasın tabii. Ona bir arkadaş, bir sevgili bence gerekli. Onu da hemen buraya çiziyorum. Hatta belki küçük bir yavru da olabilir. Neden olmasın? Kullanılmış boş kavanoz kapaklarından buraya da bir geri dönüşüm projesi yapacağım. Panonun hemen köşesinde duvara bu sefer sabitlenmiş olabilir. Evet, kuş evlerimizi de çizelim. Hepsinin farklı boyutta ve farklı tipte olmasını istiyorum. Bu tasarım açısından daha zenginleştirebilir görseli. O yüzden hepsini farklı boyutlarda yapacağım.
Evler de tamam. Böyle bir tahtanın üzerinde kartonlardan yapacağımız küçük evleri çöp şişlerin üzerine tutturmayı düşünüyorum. Bunlar küçük objeler olacaklar. O yüzden çöp şişler taşıyabilirler ve kartondan olduğu için de ağır olmayacaktır. Bu yapacağım küçük bibloları 2-3 tane kitabın üzerine koyarım diye düşünüyorum o dekorasyon köşesinde. Ben severim böyle. Belki siz de görüyorsunuzdur. Kitapların üzerinde küçük biblolar koyarlar. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Ben de o şekilde kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi kuş evi dedik, kuşlar dedik. Bu panonun üzerine de yine bir kuş evi çizmek istemiyorum. Ama bir kuşla ilgili, yani kuş konseptinde kullanabileceğimiz başka bir şey var aklımda. O da bir tüy. Tüyle ilgili de çok sevdiğim bir söz var. Büyük ihtimal onu da buraya yazarım. Bu kavanoz kapaklarının çevresine bir kuş yuvasını andıran, aynı zamanda da bu yılbaşı çelenklerine benzeyen bir şey yapacağız. Bunu da kullanılmış kağıtlardan yapmayı düşünüyorum. Nasıl yapıldığını tek tek anlatacağım videolar mutlaka çekeceğim. Kavanoz kapaklarının etrafını dolanacak bu kağıttan çelenkler. Kavanoz kapaklarının iç kısımlarına da küçük resimler yerleştireceğim. Şimdi onları da bulalım. Evet, buldum. Buraya bırakıyorum. Bu şekilde 3 tane resim buldum. Birisinde kuş var. Birisinde kanat var. Tüyler, kanatlar. Bir diğerinde de küçük yumurtalar var. 3 boy kavanoz kapağı kullanacağım için 3 farklı boyda böyle resimler hazırladım. Bunları da buraya yapıştırayım şimdi. Böyle gözüküyorlar.
Şimdi siyah bir kalemle çizimimi birazcık daha netleştirmek istiyorum. Ve belki birazcık daha süslemek. Tasarımlarda bu stamplerden yararlanacağım süsleyebilmek için. Bir de şöyle küçük harflerim var. Panonun üzerinde kullanırım diye düşünüyorum. Onlarla buraya da küçük bir kelime yazabiliriz. Genel olarak siyah ve beyaz renk olmasını istiyorum. Belki gümüş grisi de olabilir. O yüzden bu arkadaki panoyu tamamen siyaha boyayacağım. Hatta biraz da eskitme yapacağım. Üzerindeki tüyü ya beyazla yaparım ya da gümüş varak kullanabilirim. Üzerindeki yazıyı da beyazla yazarım diye düşünüyorum. Tasarım günlükleri videoları var. Onlara da bir göz atmak isterseniz buraya bırakıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hayal etmeyi bırakmayın. Çünkü hayal edebiliyorsanız gerçektir. Hoşça kalın.